Herkese selamlar. Şok yirmi dokuz Temmuz aktüel ürünlerine göz atıyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Ayaklı su bardağı Rio altı, yüz altmış dokuz lira, oval tabak rölyefli yirmi lira, cam tabak rölyefli on dört santimetre yirmi lira, kupa bardak iki yüz elli cc yirmi lira, Esem Comfort'tan kadın ve erkek terlik iki yüz yirmi dokuz lira. İp askılı şortlu takım yüz on dokuz lira, yirmi beş Türk lirası üzeri indirime girecek ürünlere bakalım. Colgate üçlü diş fırçası elli beş lira, Colgate White diş macunu yirmi beş mililitre altmış lira, Nescafe Tasters Cosi yüz gram elli dokuz lira, Orkid Platinum Gece on altı adet altmış dokuz lira, Ülker çikolatalı pasta tadında altmış dokuz lira. Tek fiyat ürünlere bakalım, sadece isimlerini telaffuz edeceğim, hepsi otuz lira. Alaska derin dondurucu sıfır virgül yedi litre olacak, Alaska derin dondurucu bir nokta iki litre, Piretti'den çok amaçlı süzgeç de olacak, saklama kabı olacak. Boni Box yuvarlak, mega tüy toplayıcı yüz lira. Ecomav'dan bulaşık matik seksen lira, Wiami Airfryer yedi litre kapasiteli üç bin iki yüz lira, Thermoad ikili tava seti beş yüz kırk dokuz lira, Korkmaz altı parça tencere seti iki bin yedi yüz lira, Altus sandık tipi derin dondurucu yedi bin üç yüz lira, Airfel mobil klima yirmi dört bin sekiz yüz lira, Trident cep telefonu beş bin yedi yüz lira, elektrikli skuterda olacak on sekiz bin altı yüz lira.